Yeni doğan bir bebek yirmi dört saatin ortalama on altısını uyuyarak geçirir. Bebek büyür, yetişkin olur, uyku süresi ortalama yedi sekiz saate düşer. Fakat yetişkinlik hayatında düşen şey yalnızca uyku süresi değil, aynı zamanda uykunun kalitesi de olabilir. Düşük uyku kalitesinin kalp ve damar hastalıkları, obezite, felç ve zihinsel hastalıklarla bağlantısı olabildiği görüldü. Düşük uyku kalitesi uzun yıllar boyunca bu hastalıkların sonucu olarak değerlendirilse de son yıllarda yapılan araştırmalar gösteriyor ki düşük uyku kalitesi bu hastalıkların sonucu olduğu gibi nedeni de olabilir. Yani uyku kalitemizi arttırmak, sağlıklı bir yaşam tarzı oluşturmak için atabileceğimiz önemli bir adım. beş altı saatten az olmamak kaydıyla mümkünse yedi dokuz saat uyumak, uyuduğumuz odanın sıcaklığının yirmi derece civarında olması, gürültü ve ışıktan uzak bir uyku alanı oluşturmak sağlıklı uykunun temel prensipleri. Peki uyku kalitesi nasıl arttırılır, başka neler yapabiliriz? beş somut öneriyle bu soruyu yanıtlayalım. bir. Uyku döngüsünü anlayarak doğru zamanda uyanabiliriz. Yetişkin bir insanın uykusu ortalama doksan dakikalık uyku döngülerinden oluşur. Önce non-R E M, sonra R E M uykusu. Non-R E M kendi içinde üçe ayrılır. N bir aşaması uyku ile uyanıklık arasındaki aşamadır. Uykuya dalar gibi olup bir anda sıçradığımız aşamada budur. Döngünün yüzde on on beşlik kısmını oluşturan N bir aşaması uykunun en hafif olduğu aşamadır. N iki aşaması toplam uyku süresinin yarısını kapsayan uyku döngüsünün en uzun aşamasıdır. Uyku sırasında dişlerinizi sıkıyorsanız işte bu aşamada sıkıyorsunuz. N üç aşaması en derin uykudur ve döngünün yüzde on ile yirmi arasında bir kısmını oluşturur. Bunlar R E M dışı uyku aşamalarıydı. Şimdi sırada R E M uykusu var. R E M uykusu sırasında beden hareketsizdir. Orada öylece uzanırız. Bedenimiz paralize olmuş, yani kısmi felç halindedir denebilir. Ancak beynimiz bedenimizin aksine uyanık durumdadır. Beynimizde her uyku aşamasında farklı bir dalga gözlemlenirken R E M aşamasında uyanıkken görülen dalgaların aynısı olan beta dalgaları görülür. R E M uykusu sırasında kalp atışı artar, rüyalarda bu aşamada görülür. Göz kapaklarında hızlı bir hareketlenme görülür, zaten bu aşamada adını buradan almıştır. R E M, Rapid Eye Movement, yani hızlı göz hareketi. R E M aşamasını kısacık bir uyanış takip eder ve döngünün başına N bir aşamasına geri dönülür. Uyanana kadar döngü bu şekilde tekrar eder. Peki bunu bilmenin bize ne faydası olabilir? Bir döngüyü tamamladıktan sonra uyanmak, zinde bir şekilde uyanıp günü daha dinç geçirmemize yardımcı olabilir. Eğer döngünün ortasında uyanırsak uyku sersemliğini neredeyse bütün gün üzerimizden atamayabiliriz.
Herkesin uyku döngüsü kendine özgüdür ve doksan dakika ortalama bir değerdir. Bu yüzden kendi uyku döngümüzü tanıyarak yola çıkmamız gerekir. Bunun için uyku döngünüzü takip etmenizi sağlayan uygulamalardan yararlanabilirsiniz. Bu tür uygulamalar uyku aşamalarınızı inceler ve size bir rapor sunar. Ayrıca uygulamanın alarmına belli bir saat aralığı girdiğinizde uygulama sizin uykunuzun en hafif anını tespit edip sizi o anda uyandırır. Laf alarmlara gelmişken erteleme özelliğine de değinelim. beş dakika daha uyumak muhtemelen sandığımız gibi daha zinde olmamızı sağlamıyor. Aksine hangi uyku aşamasındaysak onun önce alarmla sonra ertelenen alarmlarla tekrar tekrar bölünmesi uyku sersemi bir halde güne başlamamıza ve daha yorgun hissetmemize neden olabilir. Bunun için en iyisi alarmı yataktan uzak bir yere koymak olabilir. Yataktan çıkıp alarmı kapattıktan sonra yatağa dönmemeyi düşünebilecek kadar uykumuz açılmış olacaktır. iki. Daha hareketli bir yaşam tarzı edinebiliriz. İnsanlığın ilk zamanlarını düşünelim. Atalarımız bedensel faaliyetlerin ağır bastığı bir yaşam sürüyordu. Yiyecek bulmaya çalışmak, korunacak bir yer bulmak, ava çıkmak, vahşi hayvanlardan kaçmak, bütün gün böyle hareketli bir şekilde geçiyordu. Oysa şimdi yiyeceğimizi marketten alıp korunaklı evimize geliyoruz, günümüzü fiziksel aktiviteden çok zihinsel aktivitelerle geçiriyoruz. Belki de bu yüzden rahat uyumakta daha da zorlanıyoruz. Çünkü bizler atalarımız kadar koşturmuyoruz. Bedenlerimiz alışageldikleri kadar yorulmuyor. Uyku kalitemizi arttırmak için daha hareketli olup fiziksel olarak daha çok yorulduğumuz bir yaşam tarzı oluşturabiliriz. Mümkünse asansör yerine merdivenleri kullanmak, yürünebilir mesafelerde yürümeyi tercih etmek, on beş yirmi dakika bile olsa evde uygulanabilecek egzersizler yapmak gibi ufak değişiklikler uyku kalitemizde önemli iyileşme sağlayabilir. üç. Sirkadyen ritmimizi yani biyolojik saatimizi anlayarak ona uygun bir yaşam tarzı edinebiliriz. Vücudumuzda gerçekleşen ve yaklaşık bir gün sürerek belli bir ritimle devam eden döngüler biyolojik saatimizi oluşturur. Uyku ve uyanıklık döngüsü bunun en büyük örneğidir. Biyolojik saatimizi etkileyen unsurlardan biri ışıktır. Melatonin hormonu beynimizde epifiz bezi tarafından çoğunlukla geceleri salgılanır. Bu hormon biyolojik saatimizi düzenler, bağışıklık sistemini destekler, tansiyonu düzenler, en etkili antioksidandır. Epifiz bezinin melatonin salgılamaya başlaması ortamdaki ışıkla ilgilidir. Ortam karanlık olduğunda vücudumuzda melatonin salgılanır ve kendimizi daha yorgun ve uykulu hissederiz. Gözlerimiz gün ışığını aldığında ise bu ışık epifiz bezinin melatonin salgılamasını durdurur ve bizi uyanık tutar. Melatonin salgılanması gece yarısıyla sabah sekiz arasında en yüksek seviyede gerçekleşir. Yani aşağı yukarı uyku saatlerimizde. Bu saatlerde ışığa maruz kalmak, melatonin salgılanmasını engelleyerek biyolojik saatimizin şaşmasına, dolayısıyla kendimizi sersemlemiş hissetmemize yol açabilir. Biyolojik saatimizi şaşıran bir başka unsur da jet lag'tir. Yani uçuş sonrası saat farkı nedeniyle oluşan sersemlik hali.
Uyuduğumuz ortamın karanlık olması da melatoninin salgılanabilmesi için gereklidir. Yine aynı sebepten dolayı uyku öncesinde de ışıktan mümkün olduğunca uzak durmamız gerekir. Bu da bizi diğer adıma getiriyor. dört. Mavi ışığın etkilerinin bilincinde olmalıyız. Mavi ışık yüksek frekanslı bir ışıktır. Uyanıklığı ve ruh halini desteklediği için gündüzleri işlevsel ve faydalı olan mavi ışık, güneş battıktan sonra bizim için zararlı olabilir. bir iki yüz yıl öncesine kadar insanlar güneşin batışından sonrasını karanlıkta minimum ışıkla geçiriyordu. Sahip oldukları ışık da ateş kaynaklı olduğu için turuncu tonlardaydı. Ama şimdi bu tamamen değişti. Yapay aydınlatmadan tutun da elektronik aygıtların ekranlarına kadar mavi ışık güneş battıktan sonra kolayca maruz kalabileceğimiz bir ışık haline geldi. Araştırmalar gösteriyor ki hava karardıktan sonra mavi ışığa maruz kalmak kalp hastalıkları, kanser, obezite ve şeker hastalığının gelişmesinde pay sahibi olabilir. Melatonin salgılanmasını bütün ışıklar önler ama gece maruz kalınan mavi ışık bunu en güçlü şekilde yapar. Mavi ışıkla yeşil ışığın karşılaştırıldığı bir çalışmada görüldü ki mavi ışık yeşile göre melatonin salgılanmasını iki kat daha fazla bastırdı ve biyolojik saati de iki kat daha fazla kaydırdı. Mavi ışığın yararlı etkilerinden faydalanmak için gündüzleri mümkün olduğunca gün ışığına maruz kalabiliriz. Bu bizim uyanıklığımızı ve ruh halimizi iyileştirir. Ayrıca geceleri rahatça uyuyabilmemizi sağlar. Peki mavi ışığın zararlı etkilerinden korunmak için neler yapabiliriz? Mavi ışık melatonini en fazla bastıran ışıkken kırmızı ve turuncu ışık en az bastıran ışıklardır. Evimizde beyaz floresanlar yerine kırmızı, turuncu ve sarı gibi sıcak tonlarda lambalar kullanabiliriz. Akşamları mavi ışığın en büyük kaynaklarından biri de elektronik aygıt ekranlarıdır. Bu ışıktan korunmak için yapabileceğimiz iki şey var. Uyumadan en az iki saat önce telefon ve bilgisayar gibi aygıtları kullanmayı bırakabiliriz. Ama bu her zaman mümkün olmayabilir. Bunun için yapabileceğimiz ikinci şey de ekranda mavi ışık filtresi kullanmaktır. Telefonunuza veya bilgisayarınıza yükleyeceğiniz bir uygulamayla mavi ışığı filtreleyebilirsiniz. Bu uygulama açık olduğunda ekran kırmızı tonlarına bürünür ve mavi ışık mümkün olduğunca azalır. Bu tür uygulamaları ücretsiz olarak bulabilirsiniz. beş. Gündüz uykusunun süresini uyku döngümüze göre ayarlayıp kısa bir şekerlemeden en büyük verimi alabiliriz. Gündüz uykularından sonra bazen kendimizi yenilenmiş ve zinde hissederiz, bazense sersemlemiş hissederiz. Ortalama doksan dakikalık uyku döngülerini hatırlayın. Bir döngüdeki ilk aşama aşağı yukarı yirmi dakika sürer ve bu uykunun en hafif olduğu aşamadır. Eğer yalnızca yirmi dakika uyursanız henüz hafif uykudayken daha ikinci aşamaya geçmeden uyanırsınız.
Döngü daha ileriki aşamalarda bölündüğünde sizi sersemletebilir ama hafif uyku sırasında uyandığınızda sersemlemezsiniz. Bu süre sizin için on beş dakika olabilir, bir başkası için yirmi beş dakika olabilir. Bunu ancak deneyim yoluyla öğrenebilirsiniz. Eğer yirmi dakikalık gündüz uykusundan sonra kendinizi sersemlemiş hissediyorsanız, uyku döngünüzde ikinci aşamaya geçtikten sonra uyanmış olabilirsiniz. Buna göre uyku süresini birkaç dakika kısaltabilirsiniz. Bu şekilde uyunan bir gündüz uykusu biyolojik saatinizi etkilemez ve gücünüzü toplayarak günün kalanını daha zinde geçirmenize yardımcı olur. Ayrıca üretkenliğinizi arttırırken stres seviyenizi de düşürebilir. Toparlayacak olursak beş adımda uyku kalitemizi arttırmak için yapabileceğimiz şeyler şunlar. bir. Uyku döngülerini anlayarak uykunun en hafif aşamasında uyanabiliriz ve alarmı ertelemekten kaçınabiliriz. iki. Fiziksel hareketliliğimizi arttırabilir, mümkün olan zamanlarda hareket etmeyi seçebiliriz. üç. Biyolojik saatimize uygun bir yaşam tarzı edinebilir, mümkün olduğunca aynı saatlerde uyuyup uyanabiliriz. dört. Hava karardıktan sonra mavi ışıktan kendimizi koruyabilir, gündüzleri ise gün ışığından olabildiğince çok faydalanabiliriz. beş. on beş ile yirmi beş dakika arasında bir gündüz uykusuyla biyolojik saatimizi şaşırtmadan enerji toplayabiliriz. İyi bir uyku, sağlıklı bir yaşam tarzı oluşturmada atılabilecek en önemli adımlardandır. İyi uykular.